Yaşamak değil, beni bu telaş öldürecek. Her yerde sürekli bir telaş var. Çünkü herkes kendisinden kaçma halinde. Halbuki ağır kazan geç kaynar. Ağırbaşlı olgun insanlar bir olay karşısında hemen öfkelenip telaşlanmazlar. Nitekim önüne geçmek mümkün olmayan işlerde telaş ve heyecan göstermek çocukluktur. Telaşlandığımızda sıkıntı duyarak acele ederiz ve endişeleniriz. Her zamankinden daha fazla gergin olur ve hatalı davranmaya açık hale geliriz. Oysa ki ağır giden yol alır, hızlı giden yolda kalır. Bir telaş, bir kaçış, bir çırpınış ve sürekli olarak ölecekmiş gibi yaşamak. Telaşlı olmak sadece düşüncelerle sınırlı değildir. Bu aynı zamanda bir yaşam biçimine de dönüşebilir. Telaş çabukluk getirmez. Lakin telaşlı kimseler her şey bitmeden rahat olamayacakları düşüncesiyle uzun uzun yapılacaklar listesi çıkarır dururlar. Her işlerini amansız bir koşturmaca içinde halletmeye çalışırlar. Fakat daima karşılarına yapılacak yeni bir şeyler çıkar. Yapılacaklar listesi asla tamamlanamaz. Bu telaşlı tutum kalıcı bir şekilde fiziksel ve zihinsel huzursuzluk oluşmasına sebep olur. Ayrıca bu kötü enerji diğer insanların da koşmaya başlamasını sağlar. Fakat size doğru değil, ters yöne doğru. Siz de diğer insanlar gibi her zaman telaşlanıyorsanız neden telaşlandığınızı anlamaya çalışın. Olayların kontrolünü niçin kaybettiğinizi bulun. Kendinize neden her şeyin sizi çılgına döndürdüğünü sorun. Böyle zamanlarda daha huzurlu olmaya, arabanızı yavaş kullanmaya ve daha sakin konuşmaya çalışın. Endişe ve telaş ile koşturmak yerine yaşadığınız her anın tadını çıkarın. Öyle ki telaşlanmayı bıraktığınızda daha etkili ve hoş bir enerjiniz olacaktır. Ayrıca unutmayın ki evren sakin ve huzurlu bir enerjiyi daha çok sever. Allah öyle bir saat ustasıdır ki yağmur damlası ne bir saniye önce ne de bir saniye sonra tam da zamanında yere düşer. Şunu her zaman hatırlayın. Büyük ve üstün insan her daim daha hoşnut ve rahattır. Lakin küçük bir insan ise hep üzüntü ve telaş içindedir. Telaşlandığımızda sürçebilir, yolumuzu şaşırabilir, sonuca da ulaşamayabiliriz. Madem öyle, o zaman gittiğin yolda, tuttuğun işte ilerlemek istiyorsan acele edip telaşa düşme.
Her gününü telaş etmeden, kendin olarak ve sanki son gününmüş gibi yaşa. Yavaş yavaş ama güvenli bir şekilde, gerekli bir tempoda emin adımlarla yürü ve her anın farkına var.